Şimdi sizler için Rıfat Ilgaz'ın Şeker Kutusu adlı hikayesini seslendireceğim. İndir dedi. Ne kadar kutun varsa indir. Şekerci kalfası üzeri çiçekli, içi dışı kadifeli, iç kapağının ortası aynalı, pırıl pırıl selofanlı ne kadar kutu varsa serdi tezgahın üstüne. Ali Yılmaz iç kapağı aynalı kutuyu kestirmişti gözüne. Ne kadar şeker alır bu kutu diye sordu. Bir kilo alır. Karışık mı yapalım? Karışık, biraz çikolatalı, biraz badem ezmeli. Altına da bir sıra lokum, fıstıklısından. Anlıyorsun ya, temiz bir şey olsun. Şekerci yirmi yaşlarında bir delikanlının böyle bir kutuyu kime göndereceğini kestirmişti çoktan. Ali Yılmaz, iki kat kağıda sarın kutuyu dedi. Şıklığı dışarıdan belli olmasın. Bu biraz da onun sıkılganlığını gösteriyordu. Şekerci istediğinden daha güzelini yaptı. Sardı, sarmaladı. Sırmalı iplerin düğümlendiği yere de firmanın yaldızlı etiketini yapıştırdı. İki kat kağıda sardıktan sonra buyurun dedi. Kime verirsen ver, mahcup olmazsın. Haydi güle güle. Gitti karşıdaki koltuk meyhanesinden ayaküstü iki tek vodka çekti. Duvardaki aynada kravatının üçgenini denkleştirdi. Lacivert çizgili ceketinin üst cebindeki mendili yeniden katladı, koydu yerine. İki vodka adam akıllı arttırmıştı cesaretini. Çiçekçinin önünden geçerken birden daldı içeri. Karanfil dedi. On tane kadar kırmızı karanfil. Bir sırada kenarlarına beyazlarından. Çiçekçi karanfili jelatin kağıdına sardı güzelce. Tutuşturdu eline. Hiç düşünmemişti çiçekleri nasıl götüreceğini. Utanırdı böyle şeylerden. Bir bayram gazetesi aldı, koydu çiçeklerin arasına. İki kadeh vodka daha çekmesi gerekirdi kapıyı çalabilmesi için. Meyhane şuracıktaydı. Ayak üstünde yapındırdı. Artık nereye olsa gidebilirdim. Dokundu Sevgi'nin kapısındaki zile. Ev tıklım tıklım misafirdi. Bir yılgınlık çöktü içine. Elindekileri kapıdan verip gitse ne iyi olurdu. İster istemez girdi içeri. Merdivenlerden çıktı. Çiçekleri uzattı nişanlısına. Çiçekler şeker kutusundan daha çok ilgilendirmişti Sevgi'yi. Kutu çifter çifter sarılı olduğu için ne biçimi belli oluyordu ne içindeki aynası. Hele kağıtları bir sıyırsın diye düşündü. Bayılır o zaman. Tam yirmi lira yaldız kutusuna vermişti.
Lacivert kadife kapağının içinde yürek biçimi pırıl pırıl bir ayna vardı ki hangi kız görse ağzının suyu akardı. Hele bir açsın kutuyu. Büyüklerin elini öptü sıradan. Geriye kalanlarla tokalaştı. Sevginin uzattığı şekere parmakları titreyerek uzanırken keskin bir arpeş kokusu fırıl fırıl döndürmüştü başını. Çok oturmadı. Kapıdan çıkarken rahat bir soluk almıştı. Ne olursa olsun büyük bir yük kalkmıştı üzerinden. Onun için bayramın ödevi bitmiş, bayramın kendisi başlamıştı. İki kadeh rakıyla bir açılış yapmalıydı. Tuttu karanfilli meyhanenin yolunu. Sevgi her bayram Melahat Hanım'ın elini öpmeden yapamazdı. Ta okul sıralarında alıştırmıştı onu. Her bayram okulu bitirdiği halde onun yamuk yumuk ellerini öpmedi mi kendisini okul yüzü görmemiş bir mahalle kızı sayardı. Elini yüzünü yıkadı, taradı saçlarını. Anneciğim dedi, gidiyorum Melahat Hanım'a. Para ver de bir kutu yaptırayım. Bayramlaşmak güzeldi ya, işin bu masraflı yanı hoşuna gitmiyordu annesinin. Ne parası dedi. Al götür şu kutuyu. Öyle ya, şeker, her yerde aynı şekerdi. Ne farkı vardı kutuların birbirinden? Olur mu anneciğim diyecek oldu Sevgi. Hadi dedi annesi, çok konuşma. Al götür, parayı sokaktan toplamıyoruz. İster istemez şeker kutusunu sıkıştırdı koltuğunun altına. Tütüncüden bir bayram gazetesi aldı, sardı sarmaladı. Tam kapının önünde yakaladı Melahat Hanım'ı. "Oo sen misin Sevgiciğim" dedi Melahat Hanım. Tanıyamayacaktım az daha. Büyümüşsün maşallah, koskocaman bir kız olmuşsun. Sevgi eski öğretmeninin elini öperken o da yanaklarından öptü. Düşünceli kızdı Sevgi. Herhalde bir yere gidiyorsunuz dedi. Başka bir gün rahatsız ederim sizi. Kutuyu üzerindeki gazeteyle birlikte uzattı Melahat Hanım'a. Buyurun efendim. Üstelemedi Melahat Hanım. Mersi dedi. Beklerim kızım başka bir gün. Müfettiş Celal Beylere gidiyordu. Ankara'dan her bayram üç beş günlüğüne gelirdi annesine. Terfi senesiydi Melahat Hanım'ın. Bu bayram mutlaka görmesi gerekirdi müfettişi. Hazır şeker de geldi işte dedi. Şekercinin önünde kuyruğa girmektense. Celal Bey güler yüzle karşıladı Melahat Hanım'ı. İyi oldu geldiğiniz dedi. Bu yıl yeniden iki kız sanat enstitüsü açılacak. Bunların başına bilgili, tecrübeli yönetmenler gerekiyor. İçi cız etmişti Melahat Hanım'ın. Okuldan da arkadaşlarından da çok memnundu. Kendini toparlayarak evet müfettiş bey dedi. Düşündüm ki bu yeni okullara sizden daha elverişlisini bulmak çok zor. Yönetmen kolayına yetişmiyor memlekette. Sizin terfi yalnız Melahat Hanım. Siz bilirsiniz demekten başka çare bulamadı. Biraz daha ileri giderek efendim dedim. Gösterdiğiniz güvene çok teşekkürler. Size karşı mahcup olmamaya çalışacağım. Daha ne konuşacaktı ki? Kalktı ayağa. Hay Allah dedi içinden. Kendi ayağımızla tutulduk.
Başı önüne düşüvermişti. Cemal Bey'in annesi Hadiye Hanım öğretmenlere el öptürmeye bayılırdı. Hele öpen böyle bir müdüre hanım olursa. Gururla uzattı elini. Bir müfettiş annesi olmanın tadını çıkartmıştı. Hemen Melahat Hanım'ın peşinden, "Cemal'cim" dedi, "ben çıkıyorum. Bizim Naciye ablaya kadar bir uzanayım. Benden de selamlar." Giydi mantosunu. Üvey ablasıydı Naciye Hanım. Hemen arka sokakta oturuyordu. Tam kapıdan çıkarken uzandığı masanın üstünde duran kutuyu aldı eline. Melahat Hanım'ın getirdiği kutuyu. Gitmişken dedi, şunu da götüreyim bari. Ablasını açık pencerenin önünde yakaladı. Çıktı merdivenleri, elini öptü. Oğlu Şenol'u sordu. Çok severdi Şenol'u. Bunu Naciye Hanım da bilirdi. Yapma bir üzüntüyle çıktı sabahtan dedi. Çok üzüyor beni. Top top. Bayram demez, seyran demez. Top top top. Oynayabiliyor mu bari? Yakında aylığa geçireceklermiş. Aklım ermiyor. Hiç top oynayana aylık verirler mi? O da bilmiyordu ama avutmak için neden vermesinler dedi. Bu kadar insan para verip onları seyrediyor. Geceleri bile top meydanlarında koşturuyorlar. Böyle demesi bir bakıma gerekliydi de. Çıkarıp bir yüz kağıt bırakması gerekecekti sonra. Başka ne konuşacaktı? Kalktı birden. Yürüdü merdivenlere doğru. Şeker kutusu geride masanın üstünde kalmıştı. Hoşça kal, bize de buyur demeyi unutmadı. Şenol yorgun argın gelmişti antrenmandan. Pestili çıkmıştı. Masanın üstünde şeker kutusunu görünce nereden bu dedi. Kim getirdi? Teyzem. Kutuyu aldı eline, evirdi çevirdi, tak tak vurdu kapağına. Kıyak kutu dedi. Bizim başkana götüreceğim bunu. Ne başkanı? Kulüp başkanı. Diyeceğim ki reis bey bıktım bu amatörlükten. Geçir artık kadroya da beş on kuruş uçlanalım. Ha ne dersin? Anne be. Dünkü çocuklar profesyonel oldu. Biz bayram demeden, seyran demeden ağzımızı poyraza açıp koşuyoruz. Aklım ermez benim. Ne yaparsan yap, götüreceksen al götür kutuyu. Giyindi çıktı. Başkanları sayılı bir belediye meclis üyesiydi. Hani şu kimseye hayrı dokunmayan meclis üyelerinden. Kutuyu bıraktı büfenin üstüne. Elini öptü. Sen hiç merak etme dedi başkan. Gördüm geçen gün oyununu. Yakında gireceksin kadroya. Antrenmanların sakın bırakma peşini. Böyle kimlere neler vaat etmemişti ki? Adam akla mal mı tükenirdi? Çok oturmadı Şenol, saygılı çocuktu. Genç futbolcu çıkar çıkmaz belediye meclisi üyesinin kızı Sevim yapıştı kutuya. Babacığım dedi. Bunu halama götüreceğim ben. Kime götürürsen götür. Sürdü sürüştürdü Sevim bayramlıklarını giydi. Atladı bir dolmuşa. Yüreği küt küt ata ata çıktı merdivenleri. Ya Ali abi evde değilse diye düşünüyordu. Dokundu parmağının ucuyla zile. Kapıyı halası açmıştı. Saygıyla öptü elini. Yakışıklı evlat doğuran ananın eli işte böyle öpülürdü.
Kutuyu utana sıkıla koydu masanın üstüne. Halacığım dedi, nerede Ali abim? Halası da domuzun domuzuydu. Kızın yüreğine indirmek için Ali mi dedi. Nişanlısına kadar gitti. Daha fazla oturup da ne yapacaktı Sevim? Kim bilir oradan çıkınca hangi meyhaneye gidecekti. Tadı kaçmıştı konuşmanın. Bir biçimine getirdi, gene öptü elini, girdi yola. Gece yarısına doğru Ali Yılmaz bulut gibi eve döndü. Annesi her zamanki gibi uyuyamamıştı gene. Nerede kaldın merak ettim diye çıkıştı karşısına. Bayram değil mi? Biraz oturduk arkadaşlarla. Yalnız oturmamıştı, oturup içmişti de. İlk defa hak vermişti annesi. Ali Yılmaz ceketini çıkarırken masadaki şeker kutusuna gözü ilişti. Kim geldi diye sordu. Kimden bu kutu? Sevim'den ha dedi. Güzel kız olmuş, geçen gün gördüm de. Bırak onları, kaç yıldır kapımızın ipini çekmiyorlardı. Ali asıldığı gibi kopardı kutunun ipini. Kağıdını sıyırdı. Bir kat, bir kat daha. Amma da sıkı sarmışlar ha diye söylendi. Açtı kapağını. İçinden okkalı bir badem ezmesi seçerken kendini görür gibi olmuştu. Bu ne dedi, ayna var kapağında. Annesi de görmüştü kutuyu. Aman dedi, ne güzel ne sevimli bu kutu. Nişanlıya getirilmiş gibi. Sen benim aldığım kutuyu görecektin ki aklın dururdu. Bunlar paralarına kıyıp şeker mi alabilirler be? İçinden bir badem ezmesi daha seçti, attı ağzına. Bir de annesine uzattı. Ye dedi, üvey de olsa kardeşinin yolladığı şeker. Kendi malın gibi ye. Rıfat Ilgaz'ın Şeker Kutusu adlı hikayesi bu kadardı. Başka hikaye seslendirmelerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.